Olarak şundan başlayalım. Kelime. Her zaman böyledir, değil mi? Bir kelimeyle karşılaşırız biz. Sosyoloji. Sosyoloji iki kelimenin oluşturduğu bir sözcük. Şimdi bu kelimelerden biri Latince, biri loji, Yunanca, eski Yunanca ve Batı dillerinde loji olarak geçmiş logos sözcüğü. Şimdi bu ön ekte Latince'de societas, socius gibi türetmelere el verir. Her birinin ortak kökündeki şu kelime, köken, topluluk, birliktelik, birlikte yaşamak gibi pek çok anlamlara gelir. Bir kolektif yaşam anlamına gelir. Şimdi bu eski Yunanca olan lojiye gelince, loji aslında eski Yunanca'daki logos kelimesinden türetilmiş bir batı dillerine aktarılmış bir sözcük. Logos'un pek çok anlamı var. Akıldan tutun bilime, söz, kelam gibi pek çok anlamları var. Logos üzerine aslında bir Batı düşünce tarihi yazılabilir. İslam düşüncesini de kapsayacak şekilde. Fakat şu açık görünüyor ki modern dönemde bilimler kendi hüviyetlerini tespit ederken, isimlerini alırken loji son ekini alıyorlar. Antropoloji, sosyoloji, bunu epistemoloji, epidemiyoloji gibi terimlerde de görebilirsiniz. Dolayısıyla bu gitgide Antik Yunan orijinal anlamı logos olan ve akıl anlamına gelen sözcük gitgide bilim anlamına gelmiş. Dolayısıyla bu iki sözcük birleştiğinde toplumun bilimi gibi bir öz Türkçe tercüme yapabiliriz. Toplum bilimi. İşte bu mesela hani böyle bazı haber bültenlerinde anketler yapılır ya, şu an ekonominin durumunu nasıl görüyorsunuz? İnsanlar konuşurlar filan, mikrofon tutur. Muhtemelen bir üniversite kampüsünde yapılsa sosyoloji nedir denilse 100 kişiden herhalde 95'i toplum bilimidir der. Değil mi? Ama bu bir ilk giriş olsa bile tam olarak bir açıklama sayılmaz. Değil mi? Çünkü toplum bilimidir. Peki toplum bilimi nedir diye başka bir soru takip eder bunu. Şimdi biz bu soruya geniş bir cevap vermeye çalışalım. Bu geniş cevapta karışmamasını istediğim bir şey var. Şimdi modern sosyoloji bilimi sevgili arkadaşlar 19. yüzyılın gelişmelerinin ürünü. Buna geleceğiz. Nedenleri, sonuçları, kurucu babaları, klasik sosyologlar, buna geleceğiz. Biz dolayısıyla bu dersimizde sosyoloji biliminden söz ederken artık 19. yüzyılda bir bilim olarak ortaya çıkmış sosyolojiden söz edeceğiz. Fakat toplum üzerine düşünmek veya toplulukla ilgili düşünmek veya insanın bir arada yaşaması ve bunun getirdiği sorunsallarla birlikte düşünmek herhalde 19. yüzyıl düşüncesinden önce de vardı, değil mi? Yani bunun Batı düşünce geleneğinde yaklaşık 2500 senelik bir tarihi var. Mesela Sofokles'e gidelim. Sofokles milattan önce 5. yüzyılda yaşamış, yani bundan yaklaşık 2500 yıl önce bir tragedya ozanı. Tragedya nedir? Tiyatronun ilk iki formundan biridir. Bir taraf tragedyadır, bir tarafı komedyadır. Değil mi? Aristoteles Poetika kitabında bu iki türü ele alır. Komedya daha güncel, agorada, pazar yerinde gerçekleşebilecek insan eylemleri üzerinden hareket eder. Tragedya ise daha soylu insan eylemlerine taklit eder, der Aristoteles. Şimdi böyle bir tragedya ozanı tiyatro pratiği ve kuramının da temellerinden birini oluşturuyor. Fakat bizim konumuzla nereden ilgili? Şu ismi taşıyan bir tragedyası var. Okumanızı tavsiye ederim. Filoktetes. Bu Türkiye İş Bankası yayınlarından ince bir kitap olarak tercüme edilmiştir. Zaten tragedyalar Antik Yunan'da, özellikle Atina'da belirli bir ölçüde yazıldığından hep o belirli ölçüyü korurlar. Türkçe'ye tercümeleri de işte 60 sayfayı falan geçmez. Okumanızı tavsiye ederim. Neden? Bizim konumuzla ilgili olan şu var. Orada bir kahraman vardır ki Apolis. Batı düşünce geleneğinde muhtemelen toplum dışına atılmış, toplumun dışında yaşayan insanın ilk tasviri Sofokles'in Filoktetes tragediyasındadır. Şimdi bir adada yaşayan insan tasviridir. Adada yaşayan insan denilince edebiyat tarihinden hangi eser aklımıza geliyor? Değil mi? Daniel Defoe'nun. Yani bir adaya düşmüş insanın nasıl yaşayabileceği düşüncesi. Robinson Crusoe bir adaya düşer. Daha sonra işte Cuma'yı bulur. Cuma'yı bulduktan sonra belirli toplumsal ilişkiler gerçekleştirir ve adada da hayat mümkün olur. Genel, kaba haliyle. Şimdi Filoktetes'te bunun ilk örneği var. Bir cezalandırma neticesinde bir adaya düşmüş insanın tasvir edilmesidir. Sofokles'in tragediyasında olup biten. Kahraman orada bir yerde der ki, beni Apolis bıraktınız, beni tarifi imkansız acılara sürüklediniz. Şimdi polis Yunan dünyasında toplum ya da devletle ilgili kelimelerin ilk karşılıklarından biri. Bugün Türkçe'de kent, kent devleti olarak tercüme edilebiliyor. Apolis ise A olumsuz olarak bazı Batı dillerinde de yerleşmiştir. Mesela politik, apolitikte olduğu gibi. Ki politika sözcüğü arkadaşlar polisten gelir. Yani aynı zamanda sizin bölümünüzün başlığının etimolojik kökenleri sularında dolaşıyoruz şu anda. Apolis bırakmak toplum dışı, polis dışı kalmak anlamına gelir. Dolayısıyla orada bir kişiye verilebilecek en büyük cezanın onu toplum dışı bırakmak olduğu kastedilir. O halde Sofokles modern sosyoloji bilimi olmasa bile, ki o 19. yüzyılda çıkacak, toplum, bizim toplum içinde yaşayışımızın doğası ve insan doğası ile ilgili düşünen, insan doğasını insanın toplumsal bir varlık olduğu düşüncesinde temellendiren bir anlayışa sahip. Dolayısıyla bu geniş toplum içinde düşünme yaklaşımına toplumsal bir varlık olarak insan yaklaşımı diyebiliriz. Bu 19. yüzyıldan çok önceye giden ilk örneklerini Sofokles'in tragedyalarında bulabildiğimiz yaklaşımdır. 19. yüzyılda sosyoloji de ilk ortaya çıkışında modern sosyoloji bilimi olarak insanın toplumsal bir varlık olduğu düşüncesini temel alacaktır. Dolayısıyla şunu tespit edelim. Sosyolojinin ortaya çıkışında bir toplumsal ontoloji vardır. İnsan varlığını açıklama. Onu da insan varlığını toplumsal bir varlık olarak temellendirme anlayışı hakimdir. Bir örnek daha, Sofokles birinci örneğimiz. İkinci örneğimiz Aristoteles. Muhtemelen hepiniz aşinasınız bu isme. Aşina değilseniz de bir aşinalık kazanacaksınızdır bu bölümde. Çünkü Aristoteles'in Politika adlı kitabı işte bizim siyaset biliminin ve siyaset teorisinin klasiklerinden biridir sevgili arkadaşlar. Bu kitabı bu 4 sene boyunca okumanızı tavsiye ederim. Şimdi politikada Aristoteles tıpkı Sofokles'in toplumsal bir varlık olarak insan düşüncesinde olduğu gibi şunu söyler. İnsan zoon politikon.
Aristoteles'in politikanın ilk kitaplarında söylediği insanı tanımlayan orijinal kelime. Eski Yunancasıyla zoon politikon. Bu zoo hayvanat bahçesi olarak işte İngilizceye ve diğer batı dillerine geçen terim, politikon da bildiğimiz politika. İnsanın politik bir hayvan olduğu ya da politik bir canlı da diyebilirsiniz siz buna. Peki politik bir canlı ne demek? Politik bir canlı ilk ne yapar? Tabii yani insanın logosa sahip bir varlık olduğunu söyleyecek Aristoteles. O düşünme faaliyetinin adı logos. İşte bu sosyolojinin lojisindeki logos. Bir düşünme. Bu dil kullanabilme ve muhakeme yapabilme becerisi aynı. Fakat bizi asıl ilgilendiren kısmı şu, toplumsal bir varlık olarak insan düşüncesinde, insan bir polis içinde yaşar. Yani insanın politik bir varlık olduğunu söylemek, insanın polis içinde yaşayan bir varlık olduğunu söylemektir. Aristoteles'in felsefesine çok girmeyeceğim. Daha sonraki dönemlerde daha detaylı ele alacağımız konulardan biri. Fakat şunu söyleyebilirim. İnsan polis içinde yaşamıyorsa eksik bir varlıktır. İnsan kendi yüksek amaçlarını, daha erdemli olmayı, daha faziletli olmayı, efendime söyleyeyim, daha iyi bir yurttaş veya daha iyi bir insan olmayı polis olmaksızın beceremez. Daha yüksek amaçlarına ulaşamaz, yetkinleşemez, olgunlaşamaz. Dolayısıyla insanın politik bir varlık olması polis içinde yaşaması. Şimdi bu polis sevgili arkadaşlar toplum kelimesiyle aynı şey değil. Fakat burada neden aynı şey değil? Çünkü poliste henüz toplumla devlet arasındaki ayrışma gerçekleşmemiştir. O ayrışmaya kısaca değineceğim. Poliste toplum ve devlet arasındaki ayrışma gerçekleşmediği için 19. yüzyıldaki toplum anlayışından henüz söz edilemez. Fakat burada sosyoloji biliminin ilk ortaya çıkışında temel aldığı toplumsal varlık olarak insan düşüncesi kendisini gösterir. Hatta Aristoteles biraz daha ileri gider, der ki toplum dışında, yani polis, Aristoteles'in orijinal kelimesiyle polis dışında yaşayan, yani o neydi? Sofokles'in apolisi, değil mi? Polis dışında yaşayan varlık ya bir tanrı olabilir ya da bir canavar olabilir diyecek. Tanrı olabilir. Neden?
Çünkü Tanrı yetkinleşmeye ihtiyacı var mıdır? Tanrı en yetkin varlıktır. Değil mi? Yani Aristoteles'e göre, Aristoteles'te Tanrı en yetkin varlığı simgeler. Dolayısıyla onun daha fazla gelişmeye, daha fazla erdem kazanmaya ihtiyacı yoktur. Bu yüzden toplum içinde yaşamasına gerekmez. Hani yalnızlık Allah'a mahsustur diye bir söz vardır ya, common sense'de, ortak duyuda. Aristoteles'in tanrısı da böyle bir şey işte. Ya da bir canavardır. Canavar işte doğası gereği zaten erdem kazanamayacak olan bir varlıktır. Toplum bizim erdem kazanmamız için varsa canavarın ona ihtiyacı yoktur. Dolayısıyla toplum dışında yaşayan bir varlık ya canavardır ya da bir tanrıdır. O halde ortalama insanlar, sıradan insanlar, ki kimlerdir onlar? Aristoteles'in dünyasında polisi oluşturan polites. O da mesela bakın aynı. Yurttaşlardır. Politika, polis, polites hep aynı kökten geliyorlar. Yurttaşlardır topluma ihtiyaç duyan. Şimdi bu düşünce klasik siyasi düşüncenin temellerinden birini oluşturur. Ki klasik siyasi düşünce modern siyasi düşünceden nitelik olarak farklılaşır. Modern siyasi düşünceyi siyasi düşünce tarihi dersinizde Machiavelli, Thomas Hobbes, John Locke, Jean-Jacques Rousseau ve diğer isimler üzerinden göreceksiniz. Klasik siyasi düşünce temelde insanın toplumsal bir varlık olduğu düşüncesini. Mesela bu açıdan İslam düşüncesinde de bunun karşılıklarını görmek, Farabi'de, İbn Sina'da takip etmek de mümkün. Şimdi bu toplumsal bir varlık olarak insan düşüncesi, toplum üzerine düşünmenin ilk örneklerinden birini sergiliyor. Fakat sosyoloji bilimine bizi getirmiyor tek başına. Neden? Çünkü burada toplum ve devlet birbirine özdeş şeyler olarak görünüyor. Polis, toplum ve devletin birbirinden ayrılmadığı bir siyasal biçim, form. Fakat bizim sosyoloji için, sosyolojinin ortaya çıkışı için ne gerekiyor? Toplumun kendi başına incelenecek özerk bir nesne olarak ortaya çıkmış olması gerekiyor. Mesela devletten ayrılacak ki devleti siyaset bilimi inceleyecek, değil mi? Toplumu sosyoloji inceleyecek. Bu açıdan düşünce tarihindeki en önemli gelişmelerden biri sevgili arkadaşlar, bu tarafı silmek zorundayım çünkü tahtayı sınırlı kullanamıyorum.
Toplumsal bir varlık olarak insan düşüncesinden sonra toplum kavramının devlet kavramı ve pratiğinden ayrıldığı önemli bir düşünce geleneği var. İskoç aydınlanması. İskoç aydınlanması sevgili arkadaşlar okunuyor değil mi? Evet. İskoç aydınlanması 18. yüzyılın ürünüdür. 1750 sonrasıdır özellikle. Aydınlanma muhtemelen felsefe derslerinizden aşinasınızdır. İşte toplumun akıl, bilim, ilerleme ekseninde değiştirilebileceği ve bir ilerleme çizgisinde daha iyi bir toplum düzenine ulaşılabileceği düşüncesini ortaya koyan bir 18. yüzyıl düşünce akımıdır. Çok geniştir bu. Fransız aydınlanması, Alman, İskoç, İngiliz vesaire. Onlara girmeyeceğiz. Daha sonraki derslerimize kısmen giriş yapacağız ama şimdi bizim için önemli olan şu: İskoç aydınlanmasında bir kavramın ortaya çıkışı, sivil toplum. Sivil toplum kavramı özellikle bu aydınlanmanın Adam Ferguson isimli düşünüründe kendisini gösteriyor. Batı dillerinde modern anlamda ilk defa civil society kelimesinin kullanıldığı yerler. Adam Ferguson'ın Pinhan yayınlarından Sivil İskoç Aydınlanması diye bir kitap, derleme kitap çıktı. Sarı bir kitap. Orada Adam Ferguson'ın sivil toplum kavramını kullandığı 18. yüzyıldaki makalesi çevrildi Türkçe'ye. Daha fazla bilgi için oraya bakılabilir. Şimdi bunun önemi ne? Bir kere toplum devletten ayrı bir faaliyet alanı, kendi içinde özerk bir nesne olarak ayrılıyor. Neden? Çünkü sivil toplumda toplum ayrıdır. Sivil toplum olarak adlandırılan kısım, devlet ayrıdır. Toplum devletten farklı olarak kendi yasalarına sahip, özellikle ekonomik faaliyetlerin gerçekleştiği, devletten farklı yasalara göre işleyen bir faaliyet alanıdır sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla toplumla devlet arasında ayrışma meydana geldi mi? Geldi. İşte bu 19. yüzyıl sosyolojisinin toplum kavramının da zeminlerinden birini oluşturacak. Çünkü 19. yüzyılda sosyolojinin ortaya çıkabilmesi için toplumun devletten ayrı hale gelip bir inceleme nesnesi olarak belirmiş olması gerekir.
Sosyolojinin tek bir kurucusu yok. Fakat en önemli kurucu misyon atfedilen, ittifakla atfedilen kişi Auguste Comte'tur. 19. yüzyıl düşünürlerinden. Fakat kimi sosyoloji tarihçileri sevgili arkadaşlar, sosyoloji biliminin ortaya çıkışında aynı zamanda Saint-Simon'da bunu yazıyorum çünkü kronolojik olarak Auguste Comte'tan önce Auguste Comte da zaten Saint-Simon'un yanında yetişiyor. Saint-Simon, Auguste Comte. Daha sonra Auguste Comte'un bir öğrencisi var. Belki onun ismini de hatırlarsınız. Emile Durkheim, değil mi? Emile Durkheim. Yani öğrencisi dediğim özellikle Auguste Comte'un kurduğu akımdan etkilenen bir sosyolog. O da nedir? Auguste Comte'la Durkheim sanıyorum görünüyor, değil mi? Pozitivist sosyoloji, şöyle yazayım. Pozitivist sosyolojinin aynı zamanda kurucularındandır. O halde bu iki isim hem sosyolojinin kurucusu hem pozitivist sosyolojinin kurucusu ne dememiz gerekiyor? Modern sosyoloji biliminin temelinde bu var. Pozitivizm. Pozitivist sosyoloji ya da pozitivizm. Şimdi bu kavram bir kenarda dursun. Çünkü daha sonra daha detaylı olarak ele alacağız. İsimlere devam etmek için diyorum. İsimlere devam ettiğimizde bir başka aşina olabileceğiniz bir isim Karl Marx, Komünist Manifesto'nun ve Kapital'in yazarı, değil mi? Bunlar hepsi 19. yüzyıl kurucu babaları, kurucu babalar diye geçer. Founding Fathers. Bir de 19. yüzyıl sonu ve 20. yüzyıl başında yaşayan iki önemli isim daha var. Bunları da ele alacağız. Max Weber, Alman sosyolog ve Georg Simmel. 6 tane kurucu elde ettik. Bunlardan tabii çeşitli akımlar da çıkıyor bu kurucu babalardan. Pozitivist sosyoloji çıktıysa Comte ve Durkheim'dan, Marx'tan 20. yüzyılda daha fazla geliştirilecek Marksist sosyoloji. Weber ve Simmel ise her iki kategoriden de farklı olan başka bir sosyoloji ekolünün kurucusu olarak adlandırılır. Mesela Simmel'den birkaç hafta sonra ele alacağımız sembolik etkileşim.
Aynı zamanda Weber'de. Şimdi dolayısıyla bu kurucu babalar hem bir kuruculuk yapmışlar, daha sonra da 20. yüzyılda gelişip farklılaşacak sosyoloji ekollerinin pozitivist sosyoloji, Marksist sosyoloji, sembolik etkileşimcilik gibi bizim temel okullarımız diyelim, okullarımızın da öncülüğünü yapmışlardır. Bu önemli görünüyor sevgili arkadaşlar. Bunun kadar önemlisi, <clears throat> peki neden 19. yüzyılda bir kümelenme görüyoruz? Yani özellikle şu dört isim sevgili arkadaşlar doğrudan 19. yüzyıl. Hatta bu isimlerin çalışmalarından bir kısmını da 19. yüzyıla katabiliyoruz. Neden böyle tarihin belirli bir döneminde sosyolog olarak adlandırılacak kişiler çıktılar ve bir sosyoloji bilimi icat ettiler? Neden 19. Şimdi bunlar sevgili arkadaşlar, bu ikili bileşik devrimler çok büyük toplumsal çalkantılara yol açtılar. Yani mesela Fransız devrimi açısından ele alalım. Devrimin en büyük etkilerinden biri neydi?
Milliyetçi.
Monarşilerin, tabii milliyetçiliği çıkaracak olan monarşilerin alaşağı edilip yerine ulus devletlerin ve cumhuriyetlerin konulması, değil mi? Eski feodal sisteme karşı milliyetçilik fikirlerinin yayılması, feodalizmin aristokrasisine karşı bir yurttaş tipinin ortaya çıkması ve Napolyon'la birlikte özellikle yurttaş orduların artık görev alması. Şimdi bunlar çok büyük etkiler yaratacak. Yani bunlar hukuk kodlarınızdan, medeni kanununuzdan tutun, anayasa hukukunuza, bütün hukuk anlayışınızı, sosyopolitik değişimleri tetikleyecek çok büyük bir devrimdir Fransız devrimi. O yüzden mesela eskiler buna şey derler, ihtilali kebir. Kebir büyük anlam, büyük ihtilal, büyük devrim anlamındadır. Sosyopolitik temelleri olan çok büyük bir devrimdir. Sanayi devrimi ise ondan az kalır bir yanı yok. Yani sanayi devrimi çok kaba, yüzeysel anlatımıyla artık insanların tarımsal üretimden sanayi üretimine geçmeleri anlamında. Öyle değil mi? Fakat bu bu kadar basit bir olgu değil. Tarımsal üretimden sanayi üretimine doğru geçerken çok büyük toplumsal değişmeler yaşanıyor. Yani eskiden nüfusun %95'i köylü olan toplumlardan yavaş yavaş kentli toplumlara doğru geçmeye başlıyoruz. Çünkü köyden kente doğru çok büyük bir nüfus akını oluyor. Bu sosyolojinin temel konularından birini ortaya çıkarıyor. Göç. Sosyolojinin en önemli konularından biri. Ama tabii ki en önemli konu bu değil. Göçün de altında yer aldığı bir üst başlık var. O nedir? Toplumsal değişme.
Toplumsal değişme. İşte sosyolojinin cevabını aradığı soru ya da kilit kavram bu. Toplumsal değişme. 19. yüzyılda sosyologlar bu iki devrimin oluşturduğu bir toplum içinde yaşarken derin bir dönüşüm içinden geçtiklerinin çok açık bir bilincini taşıyorlar sevgili arkadaşlar. Her biri, her biri. Bu yüzden genel olarak kurucu sosyologlar kendi toplumlarının modern bir toplum, daha önceki toplumun geleneksel toplum olduğunu düşünürler. O halde bir karşıtlık sosyolojinin kurucularında yavaş yavaş önümüze geliyor. Geleneksel modern. Tabii bu kültürel bir karşıtlık değil. Bunun kültürel anlamları da var. Biz onunla çok ilgili değiliz. Geleneksel toplumla modern toplum arasındaki karşıtlıktır bu. Bu sosyologların peşine düştüğü soru şu: modern toplum hangi açılardan geleneksel toplumdan ayrılıyor ve dolayısıyla modern toplumu kendine özgü yapan, özgürlüğünü ve farklılığını sağlayan temel unsurlar nelerdir? Şimdi bu sosyologlardan her biri bu soruya verdiği cevapta farklılaşacak. Yani mesela işte Emil Durkheim bunu diyecek ki geleneksel toplumdan farklı bir iş bölümü, toplumsal iş bölümü ve dayanışma cevabını verecek. İşte Karl Marx buna işte üretim araçlarından hareketle bir cevap verecek. Cevaplar farklılaşabiliyor. Fakat soru çok benzer bir soru. Modern toplumu modern yapan temel özellik nedir sorusu sevgili arkadaşlar. Mesela sanayi devrimindeki bu göç, toplumsal değişme, kırdan kente doğru yoğun akış önemli sosyologlardan birini karşımıza çıkaracak. Onu geçerken söylemiş olayım. İşte Simmel aynı zamanda kent sosyolojisi disiplininin ilk kurucularından biri olarak görülür. Çünkü Simmel'in sevgili arkadaşlar çok önemli, klasik haline gelmiş bir makalesi var. Metropol ve tinsel ya da zihinsel hayat diye. Bunu okumanızı öneririm. Metropol ve tinsel hayat. Tinsel ya da zihinsel diyor. Tin, Alman sosyolojisinde ve felsefesinde önemli kavram olduğu için tinsel diye çevriliyor ama zihinsel de denilebilir. Şimdi bu size verdiğim bu ders izlencesindeki ileri okumalar listesindeki George Simmel'in Modern Kültürde Çatışma ve Sosyoloji Yazıları kitaplarında bu var. Modern Kültürde Çatışma kitabına bir bakabilirsiniz. Ben özellikle şu açıdan vurgulayacağım bunu.
Simmel şunu der. Sanayi devrimiyle ortaya çıkmış bir toplumsal fenomen olarak köy hayatıyla kır hayatı ya da köy hayatıyla kent hayatı arasında derin bir karşıtlık vardır. İşte bu karşıtlığı inceler Simmel. Mesela bu karşıtlığın nedeni aynı zamanda geleneksel, köye karşılık gelen geleneksel ve metropole yani büyük kente karşılık gelen modern arasındaki karşıtlıktır sevgili arkadaşlar.